Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere nefis bir çorba tarifiyle geldim. Yoğurtlu tarhana çorbası yapacağız. Yapımı oldukça pratik ama çok lezzetli bir çorba tarifi. Özellikle iftar sofralarınıza çok yakışacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tenceremize 2 su bardağı yoğurdu alalım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Yoğurdun üzerine 4 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde tarhanayı ekleyelim. Bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım ve suyunu ilave edelim. Toplamda 6 su bardağı su kullandım. Mutlaka soğuk su ekliyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İlk aşamada şöyle 4 su bardağı kadar koydum. Güzelce açtıktan sonra 2 su bardağı daha ekledim ve 6 su bardağı suyla çorbamın kıvamı tam kıvamında çok güzel oldu. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan çorbamızı pişireceğiz. Eğer karıştırmayı bırakırsanız içinde yoğurt olduğu için kesilme olacaktır. O yüzden kaynayana kadar kesinlikle bırakmayalım arkadaşlar. Baktınız bu aşamada kıvamı biraz yoğun geldi. Biraz daha su takviyesi yapabilirsiniz. Evet, çorbamızın kıvamı hafif hafif yoğunlaşmaya başladı. Dediğim gibi içinden çırpıcıyı hiç bırakmadım. Karıştırmaya devam ettim. Birazdan kaynamaya başlayacak ve daha da yoğunlaşacak. Evet, çorbam kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu diğer ocağıma alacağım ve üzerine şöyle güzel bir sos hazırlayacağım. Ve onu da üzerine ekleyip artık çorbamı tamamlamış olacağım. Sosu için uygun bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını alalım. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ekleyelim. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı eridikten sonra üzerine 2 diş ezilmiş sarımsak ekleyelim. Ve sarımsağı da şöyle 1-2 dakika boyunca tereyağı ile birlikte kavuralım. Üzerine baharat olarak 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı tepeleme dolu kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı da pul biber ekledim. Ve yağ ile birlikte şöyle birkaç tur çevirdikten sonra artık çorbamın üzerine bu sosu boşaltabilirim. Kaynayan çorbamın üzerine sosumu ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırdıktan sonra 2-3 dakika daha çorbamı kaynatacağım ve ocaktan alacağım. Eğer daha yoğun kıvamlı olsun istiyorsanız 5 su bardağı soğuk su da ekleyebilirsiniz. Ama bana soracak olursanız 6 su bardağı suyla tam kıvamında çok güzel oldu. Son olarak damak zevkinize göre tuzunu da attıktan sonra artık bu nefis çorbamız servis için hazır. Son olarak tuzunu da attıktan sonra yaklaşık 2-3 dakika daha kaynattım ve ocağın altını kapattım. Ve çorbamı biraz dinlendikten sonra hemen servis tabağına alıp sizlere daha yakından göstermek istiyorum. İnanın çok lezzetli, nefis bir çorba tarifi. Özellikle iftar sofralarınıza çok yakışacak bir çorba. Mutlaka kaydedin, bir tarafta bulunsun ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz de bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, çorbamı artık altını kapatıyorum ve hemen servis tabağına alıp sizlere bir de yakından göstermek istiyorum. Alışılmışın dışında farklı çorba tarifleri seviyorsanız bu çorba tam size göre arkadaşlar. Ramazan boyunca bunun gibi daha birçok çorba tarifi, yemek tarifi paylaşmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Evet, çorbamın son halini de sizlere gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Diğer tariflerim için kanalıma mutlaka göz atın. Eminim sizlerin de ilgisini çekeceği birçok tarif bulacaksınız. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.